Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Erdem Papuçyan. Bugün Angry Birds'ün yeni oyunu olan Angry Birds Fight adlı oyunu oynayacağız. Çok güzel bir oyun olmuş. Aslında biraz Candy Crush sevenlere hitap eden bir oyun olmuş. Çünkü o tarzda bir oyun. Oyun hem iOS hem Android platformlarında mevcut. Ücretsiz bir oyun. Çok da büyük değil. Yaklaşık 70 MB boyutlarında bir oyun. Windows Phone platformu için henüz gelmiş değil ama bu firmanın oyunları genelde geliyor Windows Phone için. Yani bir süre sonra muhakkak gelecektir. Şöyle oyuna bakalım. Nasıl oynanıyor gösterelim. Gördüğünüz gibi klasik aşina olduğumuz karakterleri görüyorsunuz burada. Tabi ilerledikçe karakterleri de açıyorsunuz. Online olarak oyun bize birini atıyor ve biz de oyuna başlayacağız. Dediğimiz gibi yani üçle minimum üçleyerek klasik Candy Crush gibi oynuyorsunuz. Tabi siz dörtleyince farklı şey, 5 arda arda 5 yapınca farklı farklı özellikler geliyor. Ama internete ihtiyaç duyan bu oyun. Özellikle hani internetsiz bir ortamda oynamanız pek mümkün değil. Yani bu tarz oyunları sevenler için çok şık bir oyun olmuş. Çünkü Angry Birds zaten kendine ait kitlesi olan bir oyundu. Bunu Candy Crush gibi büyük bir kitleyle birleştirmişler ve aslında hoş olmuş diyebilirim. Ya bu tarz oyunlar hala oynanıyor çünkü hala seviliyor. Sevilen karakterlerle tekrar oynamak güzel bir fikir aslında. Çok zor bir oyun değil, kolay bir oynanışı var. Zaten siz bulamayınca oyun size neyi nerede yapmanızı da gösteriyor. Bu da güzel. Belli bir saniye içinde maksimum puanı toplamaya çalışıyorsunuz burada. Karşınızdaki rakibi yenmek için. Ondan sonra yukarıda gördüğünüz gibi rakibinizde bir savaş durumu var. Savaş kısmına geldi. Buradaki yani oynanış çok tatlı olmuş. Çok güzel hazırlamışlar oyunu. Yenildim. Bu maalesef bir Brezilyalı'ya kaybettim. Şöyle haritaya bakalım. Yani adalar olan bir haritamız var. Gördüğünüz gibi ufacık adaydım. Sonra onu geçtim. Tropik adaya geçtim. Sonra böyle ilerliyorsunuz. Klasik bir sürü ada ve harita büyüyerek genişliyor. Gördüğünüz gibi ilk ufacık adada meydan okuma diye bir bölüm var. Meydan okumada da bir boss fight gibi düşünün. Yani büyük bir gemiyle karşı karşıyayız. Zaten daha önce pek yenebildiğim, geçebildiğim de bir bölüm değil. Çünkü gerçekten güçlü ekstra özellikleri de var. Şöyle başlayalım. Oyunda gördüğünüz gibi benim elimde, karakterimin elinde bir tane tenis raketi var. Farklı şeyler olabiliyor, tava olabiliyor, bir sürü şey olabiliyor. Bunlar zamanla karakterinizi geliştiriyorsunuz kazandığınız şeylerle. Kostümize ediyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi şu an siyah beyaz oldu her şey. Bu da sizi zorlaması açısından güzel. Çünkü örneğin diğer oyunlarda bu tarz bir detay yoktu. Ama burada bossların farklı özellikleri oluyor. Örneğin her yer siyah beyaz, her yer yeşil olabiliyor. Bu da karakterlerinizi karıştırmanıza neden oluyor. Güzel bir detay olmuş. Gerçekten zorlaştırmış oyunu. Çok hoşuma gitti bu.
Ama şu an boss'u yenme gibi bir imkanımız yok. Çünkü gerçekten düşük level'dayız onu yenmek için. İlerleyen dönemlerde olabilirdi. Evet, tekrar savaşa geçti. Savaş kısmını atlayabiliyorsunuz tabii ki ama izlemek keyifli gayet. Ve yine kaybettik. Evet, oyun bu şekilde arkadaşlar. Başka bir inceleme görüşmek üzere. Hoşça kalın.